Doğalgaz yetkili servisi olacaksın diye keyif çayları falan.
Al! Ne biçim konuşuyorsun sen babanla? Patlatırım ben seni.
Nein Davut. Yok ense patlatmak şimdi. Evet yavrum, nasıl konuşmak bu babayla? Çok ayıp. Havalar mavalar.
Güzin Çorağan bin dokuz yüz kırk üç yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir.
Azdı o azdı. Sen şımartıyorsun Ulviye.
Ben mi Davut? E ne yaptım?
Küçük yaşlardan beri tiyatroya tutkusu olan Güzin Hanım,
Keten o baba. Kızlara gizli gizli hediyeler veriyor.
Sus!
bin dokuz yüz altmış iki
Paralarım şimdi.
Hiç de gizli değil tertip, ayıp.
yılında Bursa Oda Tiyatrosu'nda sanat hayatına başlamıştır. Usta isim ilk olarak yerel tiyatrolarda oynamış, daha sonra televizyon ve sinema dünyasına adım atmıştır.
Allah Allah! Öldürecek misiniz siz beni be? Bağırtmasanıza insanı. Ayıp değil mi gelene geçene?
Ünlü isim ilk sinema deneyimini Atıf Yılmaz'ın yönettiği Asiye Nasıl Kurtulur filmiyle elde etmiştir.
Tövbe!
Daha sonra pek çok sinema filminde yan
Aa, abi de geldi.
Kolay gelsin.
roller elde eden oyuncunun kariyerinin
Buyur yenge.
Niye getirdin o iti Ulviye buraya şimdi?
zirvesini gördüğü yapım hepimizin çok iyi
O it değil baba.
Sus!
bildiği Bizimkiler dizisi olmuştur.
Kabahatinle otur sen.
Yapma lütfen Davut, zaten canım sıkkın.
Niye? Sana ne oldu?
Allah belasını versin o Sabri Bey'in inşallah. Ne istiyorlar bilmem ki hayvandan. Yargıtay kararı varmış efendim. Şikayet olursa apartmanda köpek besleyemezmişiz.
on yılı aşkın süre Bizimkiler dizisinde
Kırarım çenelerini. Köpeğime kimse dokunamaz.
Yazık be, insafsızlar.
Türkiye'ye kesin dönüş yapmış bir Almancının karısı olarak yer alan isim,
Olur mu öyle saçma şey Ulviye? Ben konuşurum.
Konuş baba. Kır çenelerini.
dizide batılı, modern bir kesimi temsil ederken eşi Davut Usta karakterinin tutucu,
Halis, bak babana.
Aa baba çok yakışıklı.
geleneklerine bağlı bir karakteri temsil etmesi ve aralarındaki tatlı küçük tezatlıklar Bizimkiler seyircisi tarafından
Aha, yakışıklı. Doğalgaz yetkili servisi o. Diplomasını da alacak bugün.
Türk'ün elinden hiçbir şey kurtulmaz evelallah Ulviye.
çok sevilmiş ve benimsenmiştir.
Bir Türk dünyaya bedeldir baba.
Bedeldir. Ha, bak böyle konuş, canımı al.
Dünyayı titretmiş atalarımız.
Titrettik. Çekti mi kılıcını? Allah Allah!
Vücudum böyle atın üstünde dıgıdık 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 dıgıdık
Mert dayanır, namert
Aa,
dıgıdık.
kaçar!
ay yavaş Davut, ne oluyor? Savaş meydanında mıyız? Allah Allah!
Vurma ama! Dıgıdık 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 böyle at üstünde dıgıdık.
Kendine has aksanı ve kibar konuşma tarzıyla tam bir hanımefendi çizgisi olan oyuncunun
Halis! Aha dur! Hadi yavrum kalk, baban gidiyor.
Aa bana ne pazar günü.
birlikte çalıştığı arkadaşları gündelik hayatında da bu kadar naif olduğu ve set çalışanları tarafından da çok sevildiği
Kalk. Müşteri beklemez. Doğalgaz işinin cumartesi pazarı yok.
Hadi benim güzel yavrum.
söylenmiştir.
Na komm Schatzi, sen de usta olacaksın.
Tertemiz.
Dizide çocuk yetiştirmenin modern bir temsilini gördüğümüz Ulviye karakteri
O da gelecek. Hadi. Dükkanda bekliyor bizi.
Hafta sonu fazla mesai isterim ama.
kitlelere bu açıdan örnek olmuştur.
Al.
Oğlu Halis'le olan diyalogları hepimizin içini ısıtmıştır.
İnsan babasının işinden fazla mesai ister mi?
Aa, çok ayıp yavrum, bu senin işin.
İşim olsun, çalışma yasasına aykırı. Şurada bir pazarımız var zaten.
Al. Patlatırım ben seni. Anarşist mi oldun sen? O nasıl söz?
Ah, yok ense patlatmak sabah sabah Davut. Güzel güzel gidin işinize.
Bu yönüyle herkesin sahip olmak isteyeceği bir anne olan Ulviye Hanım, Türk televizyonlarının en sevilen kadın
Baksana oğluna Ulviye. Tat mı bırakıyor insanda? Sanki kazandığımı tek başıma yiyorum ben.
Çocuk o anlamda söylemedi Davut.
karakterlerinden biri olmuştur.
Lay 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 lay. Abadi usludu Sabri Bey amcan duymasın. Ya? Lay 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 lay
Hazır mı Ulviye?
Hazır Davut.
Bizimkiler dizisinde rol alan oyuncu, kendisi gibi tiyatrocu ve oyuncu olan Tayfun Çorağan'la evlenmiştir.
Koy şu makineyi sağlam bir yere oğlum, düşüreceksin şimdi.
Tayfun Çorağan'la aynı dönem Bizimkiler dizisinde yer almış,
Anneciğim şarkımı söylüyorsun gene keyfinden.
Evet yavrum.
Tayfun Bey ise dizide Şükrü Bey'in damadı Aydın rolünde oynamıştır.
Anneannen geliyor. Babamız yetkili servis oldu.
Anneciğim öp kocanı da öyle yumuşak yumuşak.
Ne zaman geliyor annen Ulviye? Haziran sonu mu?
Öyle konuştuk ama dur bakalım kesin tarihi verecek.
Cafer amca geldi.
Afiyet olsun buyurun.
Buyur gözüm.
Guten Morgen Cafer amca.
Anneannen geliyor diye hemen Almanlaşma. Dumkov.
Gözünüz aydın efendim.
Oyuncu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Zafer Algöz ve Meltem Cumbul gibi
Ne koydunuz lan yemeğime?
Ayol ne koyacağız? Mis gibi yemek.
yıldız oyuncuların da kadrosunda bulunduğu Duruşma filminde rol almıştır.
Çıldırdın mı sen? Aa, üstüme iyilik sağlık. Sen bir doktora görün oğlum.
Tabii ya, nasıl veriyor fiti?
Anamı karıştırmayın lan!
Aa, ne bağırıyorsun? Bir de dövseydin bari.
Döverim tabii. Ondan anlarsınız siz ancak. O ne o o? O ne o o ne o? Saklama ver bak.
Ama ne saklayacağım ya, kıl işte.
Kılmış. Basbayağı büyü lan bu. Büyü desene şuna sen.
Aa, Selami, ne büyüsü oğlum? Saçından dökülmüş kıl işte.
Mahvettiniz lan beni. Mahvettiler! Eşşoğlu eşekler! Baykuş gagası, çörek otu, fare kuyruğu. Büyücü karı!
Bu filmden sonra iki bin yılında on ikinci Ankara Uluslararası Film Festivali'nde en iyi yardımcı kadın
Romanını artık Ümran. Söylemeyeyim diyorum ama kronikleşti.
Bitireceğim bitirmesine de.
oyuncu ödülüne layık görülmüştür.
Certainement.
Daha sonra Hanımın Çiftliği, Karagümrük Yanıyor, Bütün Çocuklarım, Maskeli Beşler,
Altı yılda duygularım da düşüncelerim de değişti.
Nasıl olur Ümran?
Yazlıkçılar, Tatlı Betüş gibi yapımlarda rol almış ve kariyerine televizyon ve tiyatro ağırlıklı olarak devam etmiştir.
Öyle yavrucuğum. Ülkenin bu arabesk ortamı beni de etkiliyor. Konsantrasyonum bozuldu.
Realizme mi dönüyorsun yoksa?
Gibi. Emile Zola, Flaubert.
Oo, bu ne değişiklik birdenbire Ümran. E Yaşar Kemal de bari.
Aha!
Efendim saygılar.
Saygılar bizden efendim.
Efendim günaydın.
Günaydın. Maşallah. Yapıyorsunuz yine her sabah olduğu gibi güzellik yürüyüşünüzü.
Bizim için tatil bu, temiz hava.
Saatler olsun. Deniz suyunu da ölçtürdük efendim. Biliyorsunuz paşamın emirleriyle. Tertemiz.
Hmm, duyduk kolonel. Çevreye gösterdiğiniz bu hassasiyetten ötürü kutlarım sizi.
Ben de efendim, ben de.
Vazifemiz efendim.
Vazifemiz hanımefendi. Askerin girdiği yerde temizlik ve intizam esastır nitekim.
Ne güzel.
Yok öyle başıbozukluk. Ne ayıp ya?
Ruhsar anne, Ruhsar anne! Ruhsar anne, Ruhsar anne!
Ne var? Ne oldu?
Ben şey diyecektim.
Ne diyecektin?
Bahattin, Tezcan, Kamil, Zeki ve Murat yine kileri soyuyorlar.
Ne? Kileri mi soyuyorlar?
Ruhsar.
Tüh, Allah belanızı versin. Sizi pis cüce hırsızlar sizi.
Ne zaman geliyor annen Ulviye? Haziran sonu mu?
Öyle konuştuk ama dur bakalım kesin tarihi verecek.
Cafer amca geldi.
Afiyet olsun, buyurun.
Buyur gözüm.
Guten Morgen Cafer amca.
Birçok filmde küçük kompozisyonlarda rol alan Çorağan, aynı
Anneannen geliyor diye hemen Almanlaşma. Dumkov.
Gözünüz aydın efendim.
zamanda Çağdaş Sinema Oyuncuları Derneği üyesidir.
Nein Davut, Dummkopf yok.
Son olarak izleyici karşısına Hanımın Çiftliği dizisiyle çıkan oyuncu, geçirdiği
Bu ne Davut, başım döndü.
Salak.
rahatsızlıklar sebebiyle hayat arkadaşı Tayfun Çorağan'la birlikte
Makineyi tutmasını bile bilmiyor ki Ulviye.
Salak anne, salak.
ekranlardan uzak bir yaşam sürmeye karar vermiştir.
Sen bir de dilini çektiklerini gör.
Güzel konuş tertip.
Ne olur konuşasam.
Balıkesir Gömeç'te yaşayan ünlü oyuncu yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yetmiş dokuz
Birbirinizle güzel konuşun. Çakarım ikinizin de ensesine şimdi.
Amcamı kızdırma tertip.
yaşında ne yazık ki hayatını kaybetmiştir.
Anneannem gelince çekeriz baba.
Çekeriz.
Ne güzel oğlu, hatıra.
Hatıraya görsün Almanlar memleketimizin neymiş.
Vefat haberi oyuncu dünyası ve sevenlerini derinden sarsmıştır.
Çekelim şöyle surlarımızı, saraylarımızı.
Güzin Çorağan'ı hep naifliği,
Fatih'in toplarını baba.
Çekelim oğlum.
usta oyunculuğu ve başarıları ile anımsayacağız.
Korksun bizden kafirler.
Almanlar.
Bugünden itibaren geliyorum başınıza.